Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şu hayvanlarımızı önce bir sularını doldurayım. Ondan sonra arkadaşlar hayvanları size göstereceğim. Ve e, civcivler çıkmaya başladı. Tabii üzücü olaylar da var. Onları sizlere anlatacağım. Tamam, bu doldu gibi bir şey. Şunu dolduralım. Öncelikle arkadaşlar iki tane tavuğumuz öldü maalesef. Mavici tavuğumuz ve bir tane hangisiydi, lohmanlardan bir tanesi ölmüş. Hayvanları atarken elime pireler geldi. Bayağı pirelenmiş. Pireden büyük ihtimal arkadaşlar öldü onlar. Tavuklarımız da yumurtlamaya gelmişler. Bunlar burada. Bu gurkumuz da maalesef bir tane bile çıkarmadı. Yumurtanın hepsi arkadaşlar bozulmuş. Hatta bir tanesi elinde bildiği patladı, böyle böyle bir koku yok. Hiç hayırsız bir şey çıkaramadı. Bunlar da arkadaşlar galiba bu dişi. Bir artı bir şeklinde takılıyor. Şu indinin büyüklüğüne bak maşallah. Kocaman oldu. Geçen de geldiğimde yumurtayı böyle buradan düşürmüşler, kırmışlar. Yani şu anlık böyle arkadaşlar. Çıkan cilvesi de göstereceğim. Onları şimdi yem su hazırlıyordum. Daha yeni çıktılar. Dün çıkmaya başladılar. Gurk. Tut oraya. Bak şimdi o onun yerine geçmiş. Olmaz böyle ama. Sen geç yerine. Burası diğerine. Senin yerin bu. Sus, bağırma. Git yerine sen de. Geç yerine. Buraya güneş vuruyor. He. Kapatayım. Şşt. Bak mavi tavuğumuzun arkasında bir iki tane yumurtası kaldı. İnşallah onlar da şey yapar, çıkar da. Git de. Ben buradan çıkayım. Şuraya arkadaşlar bir tane çuval koymam lazım. Hayvana güneş gidiyor. Aynen, şöyle bir çuval koyayım. Diğer civcivlerimiz kocaman oldu. Bir aylık oldular mı? yirmi iki yirmi beş günün falan oldular herhalde. Bunların suları var. Yumurta yapmamışlar. Yemleri var. Tamam. Silver'ımız da burada oturuyor. Bunun kaçıncı günü olduğu bilmiyorum. Ama onu geçti. Onu geçti ama tam olarak şeyini bilmiyorum. Kaçıncı gün olduğunu bilmiyorum. Şunlar da bakın kocaman oldular. Şöyle kapıyı kapatayım. Bu iki tanesi büyümüyor. Hiçbir şekilde. Ne kadar iyi baksan kötü baksan da hiçbir şekilde şey yok. Bunlar büyüyorlar. G S K bir tık büyümüş. Beyaz böyle bir tık büyümüş. O çilliler maşallah var. Bunlar da burada. Gel gel gel, alıştı abi artık. Gel gel gel. Vurma lan. Bak horoz. Gel lan, gel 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 gel. Gel. Oh maşallah. Muah. Hadi git horoz. O siyah olan tavuk çıkmış. Diğer siyah tavuk çıkmış. Bu silver'a benzeyen tavuk.
Yavrularım maşallah size. Hintlere bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Hintimiz var. Horoz da var, işte tavuk da var. Çoğunluğu galiba horoz. Eh, bu kapılar var ya. En çok zorlandığım şey de şunlar. O su doldu herhalde. Bakın arkadaşlar. Dört tane. Bu da fazla çıkaramadı. Hep birkaç tane altında hep arkadaşlar şu olmuştu, ölmüştü. Çıkmış ama ezmiş mi artık, ne yapmış? Halbuki tecrübeli. Bunlar böyle takılıyor. Şu an bunun altında dört tane var. Size göstereyim. Bakın üç tane dur. üç tane G S G. Bir tane de normal köy civcivi. Kızımızın altında da var. Şş, yavaş yabani yabani yavaş. Tamam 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 tamam. Esme yavruları. Şu bir tanesini arkadaşlar alayım. Şunun altına vereyim. Ezer mezer bu. Ezme ezme. Ezme lan. Bu çok yabani bir şekilde korkuyorum ezecek diye. Çıkayım ya, fazla rahatsız etmeyeyim. Sulu kalmadım ya. Hayvanların suluğu yok. Şuna su koysam inşallah içine girmezler ama değil mi? Bakın ne güzel. Ya bunlar aslında ee, ikisi bakar. Bunlar da gerek yok. Bir tanesini arkadaşlar şey yapacağım. Burada bırakacağım. Diğer tavuğu diğer sürüye koyacağım. Şuradaki tavuğumuz ikinci gurk oldu. İkinci yavru çıkartması. Onu tecrübeli olduğu için arkadaşlar yavruların hepsini onun altına koyacağım. Bunu büyük ihtimalle alırım yani. O tecrübeli. Tamam, bunları fazla rahatsız etmeyelim. Bunlar dursunlar burada. Şu kümesi bir temizleyeyim diyorum ama bir üşengeçlik var. Şu şey arkadaşlar çeşmeyi bir şey yapalım. Su taştı galiba. Gene sıcak. Biraz olsun. Bunu biraz dolduralım. Sonra kapatacağım çeşmeyi. Pişt, sarı. Sarı felaket olmuşsun sen ya. Bakın arkadaşlar. Büyüdü artık, kendine geldi. Şşt, sarı. Alıştı bana arkadaşlar, benden kaçmıyor da. Kendini sevdiriyor da.
Yabancı biri gelsin direkt saldırıyorlar. Tam istediğim köpekler arkadaşlar. Reyna'mız da doğurdu. Reyna'nın yavrularına bir gün bakarız. Onun arkadaşlar yavrularından e, bir tane dediğim gibi geçen erkekleri alacağım. Erkeklerden bir tanesini alacağım. Burada büyüteceğiz. Bunlar yumurta yapacaklar ama yerleri çok sıcak hayvanlar. Ya yumurta yapacağı varsa yapmazlar bu sıcakta. Gene gölgelik, yerleri gölgelik, bayağı şeylik, yeşillik yer. Ona rağmen şey yapmıyorlar. Sıcak. Şimdi bunları yem vereyim. Sonra kümeslerini toplayacağım, temizleyeceğim. Bunların kapları vardı. Kapları nerede? Burada. Bir arkadaşlar buğday veriyorum. Bir yumurta yemini veriyorum. İkisini birlikte karıştırıp veriyorum. Şimdi bugün fazla vereceğim. Akşama gelmeyeceğim bunlara. Akşam işe gideceğim. Şöyle şunu döküyoruz. Buğdayı tek yemiyorlar. İlla şimdi başka bir yemde olacak. Alıştırdık hayvanları da. Farklı farklı yemleri. Bunlar bir yere yumurta yapıyorlar ama o yumurtayı bir bulsam nereye yaptıklarını bilmiyorum hiç. Dur lan. Horoz. Horozlar iyi ya. Tamam. Yeni günde bir geleceğim buraya, güzel bir temizlik yapacağım. A'dan Z'ye. Tertemiz yapacağım. Ama şu an yoğunum. on iki saat çalışıyorum. İzin kullanmıyorum. Tamı tamına arkadaşlar on dört günde bir izin kullandım. Şimdi gene bir hafta boyunca full e, gece gideceğim. Öyle sıkıntılı. Bu aralar yoğunuz iş konusunda. Mesleğimiz son arkadaşlarımız var. Özel güvenlik arkadaşlar. Güvenlik olarak çalışıyorum fabrikada. Diğer şey doldu mu? Şşt, dur. Dur lan. Bu adam ne çok doldu ha. Ne kadar dur, su içeyim biraz. Böyle arkadaşlar yani. Kümesin son durumu bu. Kaç tane civciv şu an çıktı orada? dört, beş, sekiz tane, dokuz tane çıktı galiba. üç tane tavuk gurk oldu. Daha doğrusu altı tavuk gurk oldu da üç tanesi çıkaracaktı. Son zamanında bir tanesi hiçbir, tek, hiçbir tane çıkarmadı. Diğeri de dört, üç tane çıkardı.
Diğer tavuğumuz da dört beş tane çıkardı. Öyle arkadaşlar. Yani kötü bir sonuç. İşte ee, ne diyelim. Hiçbir şekilde yumurta da ellemedim de. Şşt, konuşma lan. Bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Şanssızlık mı diyelim. Neyse videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.